Bakımdayız Akademi'den herkese selamlar. Sizlere bu videomuzda Mercedes C200 dizel marka aracın su kaçağı arızasından bahsedeceğiz. Kullanıcı gittiği başka bir serviste aracın su kaçağı tespiti yaptıklarında kaçağı bulamamışlar fakat su kaçağı var denilmiş. Tespitte ise aracın su kaçağının dışarıya doğru değil içeriye doğru olduğunu, contanın yanık olduğunu, bu yüzden motorun sökülmesi gerektiği söylenmiş. Bu yüzden conta test cihazı ya da basınç testi kullanılması gerekiyor. Yaptığımız basınç testiyle kontrollerde aracın devir daiminden su kaçırıldığını görebildik. Şöyle, bu arada devir daimin böyle Mercedes yıldızı gibi olması ayrı bir ithafen güzel. Bu yeni devir daim. Eskisini şöyle alalım. Basınç testi yaptığımızda bu ara kısımdan dışarıya su kaçırıyor. Bilmeyenler için sadece anlatayım. Bu devir daim aracın neresinde duruyor ya da buna nasıl ulaşıyoruz? Yani bilgilendirmek amacıyla anlatıyorum bunu. Motorun ön kısmında bulunuyor ve ulaşmak için de ön taraftaki fanı ve hava filtre kazanı çıkarmak yeterli. Ön taraf, üst taraf komple plastik dolu olduğu için bunu o kısımda görmeleri çok da mümkün olmuyor. O yüzden tespit sırasında basınç testi bağlansa dahi hava filtresini çıkartıp dışarıdan ışık yardımıyla gözlemlendiğinde arızayı görebiliyoruz. Sizin de aracınızda benzer su şikayeti, kaçak veya benzer problemler varsa tarafımıza ulaşarak destek alabilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.